Ay, hiç dayanamayacağım. Of. Oo, hoş geldin Bahar.
Hoş buldum.
<laughs> Eh, gel gel konuşacağız seninle biraz. Gel. Doktorluğa geri dönmüşsün. Bize ne zaman söylemeyi düşünüyordun yani ailene?
Söylemeye çalıştım anne. Söylemeye çalıştım. Duymadınız, görmezden geldiniz.
Ah, sen de çareyi soyadını değiştirmekte buldun öyle mi? Yavuzoğlu soyadını bıraktın, bizi yok saydın. Ağlama. Bak ağlama, senin gözyaşların beni asla yumuşatamaz.
Ağlamıyorum zaten anne, ağlamıyorum. Evet, soyadımı değiştirdim. Çünkü hastanede oğlum da Timur da herhangi bir şeyle ilgili zor durumda kalmasını istedim. Madem yeni bir hayat kuracağım kendime, bunu tek başıma yapacağım.
Yeni bir hayatı öyle mi?
Öyle.
Yeni bir hayatı bu kapıdan girdiğin an verdik sana Bahar. Unuttun galiba. Oğlum yirmi yaşındaydı. Karnın burnunda geldin, kapıya dayandın. Tir tir titriyordun. Dayanamadım, seni içeri aldım, evimize aldım. Aa, daha doğrusu bak, o sevgili kayınpederin Aziz Bey seni aldı o babanın elinden, mahallenden. Az kalsın baban seni öldürüyordu, unuttun mu?
Anne.
Ama tabii rahmetli aldı seni bu baş köşeye oturttu. Bu yaptıklarımızın karşılığı bu muydu?
Anne bak bu söylediklerim bizim ya.
Daha bitmedi söyleyeceklerim. Tabii. Ne olabilirdi ki? Senden ne beklenir başka Bahar? Kumaşın bu senin. Senden olmuyormuş. Sen minnet etmemek için başkalarına yeni bir hayat için yola çıktın ve bu çantamı çaldın. İşte sana yakışan da bu.
Yeter! Yeter!
Ne oluyor?
Yeter ya yeter. Yeter vallahi yeter, ne bağırma.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Ben bu kapıdan içeri girdiğimde oğlunuz gibi ben de yirmi yaşındaydım. Ürkektim, korkaktım. Tepeme bindiniz hepiniz.
Haddini aşma bak, tepeme mepeme diye konuşma.
Ben sizi dinledim, ben sizi dinledim. Şimdi sıra bende, siz beni dinleyeceksiniz. Ben bu eşikten girdiğim andan itibaren siz benim sırtıma öyle bir minnet hırkası giydirdiniz ki. yirmi yılımı aldı benim o hırkayı çıkarmak. Ölüm döşeğindeyken çıkardım ben o hırkayı. Sizin karşınızda artık öyle ürkek korkak Bahar yok. Aziz Bey'e gelince de ben onu babam bildim. Babam gibi sevdim. O da beni kızı gibi sevdi. Ben sizin gibi ölüm döşeğinde olan bir insanı sırtımı çevirmem. Çevirmedim. Aramızda geldiğim mahalleden çok daha büyük bir fark var yani. Farkımız bu.
Ne demeye çalışıyorsun sen Bahar?
Ben seni gördüm.
Ameliyattan önce Timur'un nasıl vazgeçirmeye çalıştığını gördüm.
Ben sadece oğlum...
Ben sadece ne yaptığını çok, çok iyi biliyorum. Ben de bir anneyim. Ben de anneyim. Korktun. Oğlunun başına bir şey gelir diye düşündün. Olabilir. Anladım seni ve seni affettim. Ama senin, ama senin kocana da oğluna da göstermediğin şefkatin sorumlusu da ben değilim. Bu çantaya gelince de bu, bu zamana kadar benden esirgediklerine sayarsın.
Ah!
Hiç onları da karşılamaz ya.
Hadsiz!
Hadsiz falan değil. Ve, ve ben şimdi o kapıdan nasıl girdiysem bak bakalım şimdi nasıl çıkıyorum.
Terbiyesiz!
Allah. Ay elim ayağım titredi. Ay. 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 Aferin sana. Aferin sana kız Bahar. Aferin sana. Ay çok güzel söyledim. Oh canıma değsin Allah. Ay buz gibi iyi hava. Buz gibi.